Şu an uzatma bitmek üzere.
Evet.
Onlar bitti. Ee, uzatmak bakanlığın uhdesinde.
Evet. Uzatılmalı diye.
Mayıs'ın on altısını içine alan haftayı Sosyal Güvenlik Haftası olarak kutluyoruz. Ee, bu haftada işte ayın on ikisi ile on sekizi arası etkinliklerimiz e, oldu. E, bu yılın teması kayıtlı istihdam. E, kayıtlı istihdamın önemi ve bunun ön plana çıkartılması çalışmalarını yapıyoruz. E, kayıtlı istihdam bildiğiniz üzere e, bizim doğumdan ölüme, ölümden sonra da bakmakla yükümlü olduğumuz kişileri sosyal güvenlik sistemi içerisinde kayıtlı çalışaraktan elde etmiş olduğumuz kazanımları e, kendimize ve bakmakla yükümlü olduğumuz kişilere ihtiyacımız olduğu dönemlerde kullanılması e, olanağı veriliyor. Adı üstünde e, uzun bir süreç olduğu için bir birikim yapmamız gerekiyor. Bir güvence içerisinde olmamız gerekiyor. Bu güvence sistemi hem işçinin iş sağlığı güvenliği ve sosyal güvenlik, emeklilik hakları, sağlık güvencesini e, koruduğu gibi işvereni de e, kayıtlı çalışaraktan hem nitelikli işletme olma noktasında hem de e, olası risklere karşı işletmeyi de kendi güvence içerisine e, alıyor. Bu nedenle e, çok önemli. E, buradan e, sizlerin vesilesiyle işçilerimizin e, bir iş başvurularında, işe başlayacağı zaman işvereninden ilk etapta kendisinin sosyal güvenlik sistemine bağlı e, sigorta girişinin yapılıp yapılmayacağı noktasında e, talepte bulunması. E, işverenin de tabii ki bu noktada e, zorunlu sorumluluğu olan kayıtlılığı yerine getirmesinin e, beklemesi gerekiyor. E, işletme eğer e, sigortalı çalıştıraraktan işe başlayacağım, başlatacağım e, e, diye bir iş görüşmesinin e, sonucunda böyle bir talep oluyorsa ki zorunluluğu yerine getiriyor. Demek ki o işletme nitelikli bir işletme. Nitelikli yolunda e, kendini e, profesyonelleştirme noktasına yönelmiştir. Dolayısıyla o işveren sürekliliğini e, sağlayıcı bir işveren, e, işçi de orada kendini sürekli olarak e, idame ettirebileceği bir işe sahip e, olma imkanını da bu vesileyle elde etmiş oluyor. E, dediğim gibi işletmeye girdiği zaman ne kadar maaş alacağı, ne kadar süre çalışacağı değil, sosyal güvenlik sistemi içerisinde e, sigorta girişinin yapılıp yapılmayacağını ilk etapta talep etsin. Gerisi zaten kendiliğinden hem işletme açısından hem işçi açısından gelecektir. Biliyorsunuz deprem bölgesindeyiz. Ertelenen prim borçlarımız, daha doğrusu e, ötelenen ödemesi, e, ötelenen primler vardı. Bu iki bin yirmi iki yılı itibariyle iki buçuk milyonun üzerinde gelir matrahı olan işletmeler E, ertelenen prim borçları, depremden dolayı ertelenen prim borçlarını iki Haziran'a kadar e, muhakkak ödemeleri gerekiyor. E, iki Haziran'a kadar e, peşin ödeyebilecekleri gibi kurumumuza e, gelmeleri, talepte bulunmaları ve borç miktarının yarısı kadar teminat göstermeleri halinde yirmi dört aya kadar e, kendilerine e, ödeme kolaylığı e, sağlıyoruz. Bu ödeme kolaylığının e, önemi şurada e, ön plana çıkmakta. Depremden itibaren iki bin yirmi üç Ocak ayı ile iki bin yirmi dört e, Ekim ayı arası prim borçlarını e, zamanında, süresinde ve tüm indirimlerden yararlanmış şekilde e, değerlendirip onu yirmi dört eşit taksite bölüyoruz ya da kaç taksit istiyorsa o taksite, o kadar taksite bölüyoruz yirmi dörtten az olmak kaydıyla. Bir peşin ödüyor ve teminat vererekten bunları yine gecikme zammı, gecikme cezası, vade farkı ödemeden ana parayı e, ödeyerekten bu borç yükümlülüğünden e, kurtulmuş olmuyor. Daha doğrusu birikmiş prim borçlarını bu şekilde ödeme imkanı sağlamış oluyoruz. E, teminat e, borç miktarının e, yüzde ellisi kadar teminat istiyoruz. E, yüzde ellisinde bu ne olabilir? E, araç e, olabilir, e, teminat mektubu olabilir veya kıymetlendirmesi yapılmış gayrimenkul olabilir. Bunların borç miktarının yarısı kadar. iki buçuk milyonluk bir teminat bizim için yeterli. Bu üç teminattan birini bize getirdiğiniz zaman e, size bir, bir taksite peşin yatırmak kaydıyla e, yapılandırma daha iki bin yirmi iki yılında iki buçuk milyonun üzerinde olan işletmeler şu an mücbir sebebin dışına çıktı. Ertelemenin dışına çıktı. iki buçuk milyon altında olanların ertelemesi e, bu ay itibariyle sona erdi. E, onların da ödemesi otuz bir Aralık iki bin yirmi beş sonu itibariyle. Nisan ayı primi dahil depremden bu yana biriken e, ötelenmiş primlerini otuz bir Aralık'a kadar e, gelip bize müracaat edip ödeyebilecekleri gibi yine taksitlendirme talebinde de teminat şartıyla e, şey yapabilirler. O imkandan yararlanabilirler.